Özlemciğim kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Nasıl halı tezgahı gibi kurmuşum değil mi?
Ya hakikaten ya. Hiç boş vaktin yok mu senin yavrum ya? Hep bir şeyler yapıyorsun.
Ne yapayım? Üretiyorum ben. Üreten kadınlardan olduğum için.
Üreten Kadınlar Derneği'ne hoş geldiniz.
Üreten kadınlar beni de alsın aralarına. Ben hep evde üretip böyle.
Şimdi peki bu duvar süsü mü yapıyorsun şu anda yaptığın şey?
Ha, şimdi bu duvar süsü olacak. Tabii bu da işlemler görecek de.
Peki şey diyeceğim. Nazar boncuğu kullanmayı niye denemiyorsun? Hep böyle nazarlıklı olur ya bunlar.
Nazar boncuğu da kullanacağım çünkü bir tane yapmayacağım. Bir sürü yapacağım.
Anam duvarlarımız bunlarla mı dolu olacak?
Hayır, yani bunun kursunu vereceğim.
Hmm.
Bunun kursunu verirken öğrencilere öğreteceğim.
Hmm.
Ondan sonra siparişler var, sipariş yapacağım.
Yani.
Kimisi nazar boncuklu istiyor, kimisi istemiyor.
Şu pomponlar ne iştir orada ya?
Bunlar da böyle ayrı bir şey katıyor bunlara, güzellik katıyor.
Hava katıyor.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu makromenin şeyini ben ipini taranabilir özellikte olan ipten aldım.
Hı hı.
Bu 3 milim taranabilir makrome ipi.
Hı hı.
Ama bunu özenip de yapmak isteyenler yine 3 milim ama taranabilir olması şart değil.
Taranabilir dediğin nedir ya?
Yani bunun uçlarını böyle tarayarak püskülleştiriyorsun veya yapraklar yapıyorsun.
Püskülleştiriyorsun. Hmm.
Yaprak yaparken de çekeriz. Duvar süsü olarak böyle yapraklar yapıyorsun, bunu koyuyorsun. Ben şimdi şu iki tarafına yaprak koymayı planlıyorum. Bir tane de yaprak şu biten.
Hı
Şimdi şunlar şöyle bağlanacak.
hı.
Şöyle bağlanıp şuradan bağlanacak.
Hı hı.
Ve bunlar böyle baklava gibi kesilecek.
Hmm.
Yani duvara astığın zaman güzel bir görüntü elde edeceksin. Böyle V gibi.
Ama bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi duvarlarımızın rengi bu renk.
Hı, hı.
O bu renk. Gözükecek mi duvarda sence o?
Gözüküyor. Kartonpiyerler de beyaz gözükmüyor mu?
Yani bilmiyorum ama sanki hani şöyle biraz daha kahverengi mi, ağaç rengi mi, ağaç kabuğu rengi mi?
Kapılar beyaz. Gözükmüyor mu?
O renk alsaydın daha çok mu belli olurdu?
Öyle de alınabilir aslında, kahverengi gibi diyorsun ama ne bileyim ben sevmediğim için o rengi.
Hı hı. O rengi sevmiyorsun da <laughs> koltukların.
Hayır ama şimdi şöyle bir şey işte, bunları niye aldık? Bunlar belli olsun diye aldık. Yoksa gidip beyaz mobilya da alırdım.
Bu arada bizim çiçek ne olmuş öyle ya? Sararmaya başlamış ha.
Ya o güneşi seviyor, güneşi.
Yerini mi sevmedi acaba?
İçeride güneş yok ya. O yüzden olmuyor.
Hmm.
Bak nazar boncuğu diyor ya. Bunu taksam.
Yok.
Şşş. Bak bak. Bak hele bak. Tam Doğu Anadolu bölgesine yaraş.
<laughs>
Ay.
Doğu Anadolu değil de Hatay bölgesinde falan, Antakya bölgesinde.
Küçük, evet, küçük minik minik boncuklar.
Ondan sonra İzmir'deki kafelerin çoğu nazar boncuklu kafeler.
Evet, yapılabilir. Neden? Çünkü minik boncuk, nazar boncuğu alıp buralara dizilip yani bu şekilde örgü yapılarak aralara katıştırılabilir. Şey bu doğal boncuk kullanılıyor kahverengi olanlardan.
Hı.
Tahta boncuklar var ya.
Tahta boncuklar var, evet.
Evet, onlardan kullanılıyor. Onları da alıp onları da yaparız bir şekilde.
Bu arada bizim çapkın delirdi yine. Onunla konuşmuyoruz ya. Beni de muhabbete katın diyor. Bak bak bak. Şşt, çapkın hayır.
Evet.
Çapkın.
Çapkın, çapkın.
Çok sesin çıkıyor senin bu aralar ha. Tüy döküyor ha bu arada. Tüy değiştiriyor biliyor musun?
Evet. Uzunca tutmak lazım ipleri.
Hı hı.
Yoksa yarı yolda kalabilme imkanınız var.
Ama bizim Gomis o iplere nasıl sarmaşmadı ben hayret ediyorum.
Çünkü biliyor yani ablası burada bir şeyler yapıyor. İpleri karıştırmaması gerektiğini biliyor yani.
Bak oradan bizi izliyor da. Sen niye iplere dokunmuyorsun?
Biliyor biliyor.
Ha, hiç oynamıyorsun sen o iplerle.
Biliyor benim kızım. Akıllı benim kızım. Çok akıllı.
Akıllı mı? Vay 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 vay.
Evet, çok akıllı.
Akıllı görmesek akıllı. Bir kere Panky akıllı. Panky olsaydı şimdi.
Panki var ya bu ipleri ne yapardı biliyor musun sen oyun için?
<laughs>
Oyuncu o tam.
Oyuncu ya. Yaz gelse de görsek Panky'yi. Bu arada bunları kafana göre mi yapıyorsun yoksa ilmiklerin var yani sayısı mı var bunların böyle? Yani sayıp mı yoksa kafana göre mi?
Ya şimdi böyle bir mesela ne yapmam lazım? Ona göre ip takıyorum. Planı projeyi kafanda çiziyorsun tabii.
Hı.
Buraya burgu mu yapacaksın? Böyle bir desen mi yapacaksın? Bu desene kaç tane gider?
Hmm.
Yani böyle küçük bir desene dört tane ip takman gerekiyor. Bunlara farklı, bunlara farklı.
Bu arada kilosunu kaça aldın veya çilesini bu iplerin?
Abi internette ben uygunu aldım da bunların
Ne kadar aldın mesela?
250 gramı 25 lira.
250 gram. Bu kadarcık mı yani 250 gram bu kadarmış mı?
Evet ama ben 250 gram.
Daha var mı?
Yo, 250 gram bu kadar. Evet, bir tanesi bu kadar.
Hmm.
Yani 250 gram ip alırsanız böyle bir duvar süsüne sahip olabilirsiniz öyle diyeyim.
Hı hı. Hı. O tahtayı nereden buldun sen ya? Tam da oraya göre buluyorsun ha. Asmalık.
Bunu mu?
Hı hı.
Bunu çam ağaçlarının altında bulmuştum.
Özlem'in atölyesi ya.
<laughs>
Şimdi ben sana bir şey diyeceğim. Ben her zaman salonda iş yaptığım zaman bilgisayarla kızıyordun.
Heh, heh.
Şimdi salonun baş köşesine sen geçmiş durumdasın.
Başka bir şeyim yok.
Bir dakika, bu konu hakkında şimdi ben burada sana bağırsam, böbürlensem, bırı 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 yapsam.
Hayır ama yani benim kablolarım yok ki.
Kabloların yok da kablodan daha beter iplerim var.
Ayrı mı bu ipler o kadar zararlı şeyler değil yani.
Benim ne zararım vardı?
Senin ışıkların, bilgisayarın, Yani yeşil perden çok yer kaplıyor.
Yeşil perden.
Bu ne olacak baksana. Şunu hemen ben emaneten buraya geçirdim. Zaten bu makrome yapmak için şeyler oluyor böyle. Ahşap böyle düzenek yani.
Hı
Oraya çengelleri takıyorsun.
hı hı
Çengelin içine de bu tahtayı geçiriyorsun. Askı yani bir nevi.
hı hı.
O askının üzerinde çalışıyorsun. Şimdi benim marangoza gidip onu yaptırmam gerekiyor.
Hmm. Hiç gerek yok.
Yani ben de tez canlıyım ya evde bir an önce şunu yapmak için.
İyi, benim odaya bol bol istiyorum ben bunlardan. Artık her taraf ip ip salar bilgisayar odasına.
Niye? Niye ki bol bol?
Duvarlar bomboş. Baktıkça bomboş duvarlar görüyorum.
Daha yağlı boya tabloları yapacağım ben sana. Yani hepsini istiyorsun ki böyle bir günde Özlem tık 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 duvarları doldursun.
Oho.
Yavaş yavaş bir sabret.
Şey, yağlı tabloyu kimden çalışacaksın bu arada?
Sabret. Ne gibi kimden?
Hani ünlü bir ressamdan falan mı yapacaksın? Hani Van neydi o ünlü bir ressam vardı ya.
Yağlı boya tablosunu. Ya ona karar vermedim daha ama genellikle bakılacağız bakalım.
Bakacağız bakalım.
O zaman ona karar verince açıklamasını yaparız.
Yani ama güzel örüyorsun ha. Ama bir de şey böyle annem örerdi eskiden, çok eskiden böyle saksı koymaya böyle duvara.
Hmm. Öyle de yapacağım.
Ha, onlardan da yapacak mısın?
Sarkaç, aha.
Onlardan da balkona yaparız koyarız.
Onlardan da yap. Aynen aynen. Ona şu buraya da evin içine de oluyor. Her yere oluyor.
Duvarları delemem Özlemciğim, kusura bakma.
Nereye koyacağız o kadar güzel şeyleri?
Çivi çakarız da o tavan delinmez Özlem, o tavanı delemeyiz ki, orası beton tavan.
Tavana. Yo, başka ağaç gibi böyle şöyle şeyleri asarız ya.
Hmm. Doğru doğru, ağaçları habire çalalım milletin.
Böyle doğal.
O <laughs> milletin kalaslarını şeylerini çalalım. Acayip derecede hırsızlık yapıyoruz.
Ama çok güzel ağaçlar buluyoruz.
Bakın şu görmüş olduğunuz şeyi şöyle bakın. Bunu Ayvacık'ta şeyden çaldım. Nedir adı o? Neydi o? Belediyenin tesisinden.
Çaldım deme ya.
Çaldık tabii ya. Gece vakti gittim koydum motora getirdim.
Öf.
İçeride bizim bunun için bir sarkaç var bizim şey için. Nedir adı?
Diyecekler ki hırsız bunlar yani.
Aynen aynen. Onu da şeyden çaldım da adamın evinin önünden <laughs> yığmışlar adam. <laughs> Hep de gece vakti çalıyorum ha.
Burada odun bol istediği ama istediğin ebatta tabii şey bu yani böyle şekilli şüküllü.
Ama çok denk geldi değil mi? Acayip denk geldi.
Şekilli şüküllü. Evet.
Neyse sana kolay gelsin diyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Bitince görüşürüz.
Bitince görüşeceğiz.
Tschüss.
Hadi hoşça kalın.